Merhaba arkadaşlar, Semih'in bardağında bakın ne buldum.
Salyangoz.
Salyangoz bulduk. Semih'in kupasında salyangoz vardı. Bu nereden geldi? Eve, tezgaha nasıl çıktı? Bardakları yıkayacaktım. Ana elim aldım, burada bir salyangoz var. Sizce nereden gelmiş olabilir bu salyangoz?
Arkadaşlar.
Gerçekten burada şu an buldum. Ay bu ne demişim. Gel bakalım buraya davetsiz misafir.
Ay kalktı anne. Kalktı yazık.
Sen nereden geldin buraya?
Bilmiyorum. Yeşilliklerinden içinden çıktım. Bu ne? Bardak.
Evet. Susadın mı? Biraz su içirelim mi sana şöyle su? Bardağın üstüne.
Şahane.
Sen Semih'in bardağında ne işin var? Bir söyle bakalım bize.
Bilmiyorum ki.
Hı? Semih'in bardağında ne işin var senin?
Ee, annem babam beni o yere bıraktı. Anne babamı kaybettim. Anne babam yok.
Ay elime geldi. Gez bakalım hadi.
Tamam. Elinde yaşayabilir miyim?
Hayır tabii ki de.
Ya ben nerede yaşayacağım?